Finlandiya'da bu hafta Fin polisi Hakan Fidan'ın gelmesi, geldiği gün bir operasyon yapıyor ve Finliler bunu Hakan Fidan'a hediye olarak da görüyorlar. Ne yaptı Fin polisi? Salı günü Hakan Fidan burada ama aynı akşamı üç tane P K K'lıyı yakalıyor. P K K'ya para toplama işinden ve Cuma günü de tutuklanıyorlar bu kişiler. Bu ne oluyor? Finlandiya medyasında e, yer almış. Bence dün akşam duydum, yani cumartesi günü olaydan dört gün sonra. Ama terörle ilgili birilerinin yakalandığını biliyordum ama P K K ile ilişkisi olduğunu bilmiyordum. Onu da arkadaşlar sayesinde öğrendim ve haberlere bakınca da gördüm. Şimdi e, Finlandiya medyası bunu ne yapıyor? E, Hakan Fidan'a bir e, hediye olarak görüyor. Aynı zamanda Türkiye ile Finlandiya'nın ilişkilerinin çok iyi bir seviyede olduğunu Finliler Türkiye'ye göstermek istiyorlar diye medyada haberler var. E, bu kişilerin evlerinde yapılan aramalarda neler bulunduğunu bilmiyoruz ama ben tahmin ediyorum büyük bir ihtimalle kimlerden para topladıklarını ve kimlerin bu şekilde bu yardımda bulunduklarında listesini almışlardır. Bu da ne oluyor tabii? Çok kişiyi zor durumda bırakacaktır. Niye? Çünkü para vermiştir. Listede ismi vardır. Fin polisinin P K K'ya yaptığı bu operasyona en büyük tepkilerden birisi de Helsinki Belediye Başkan Yardımcısı, eski e, Solda Birlik Partisi Başkanı Paavo Arhinmäki'den geldi. Facebook sayfasında kendi hükümetini eleştirici yazı da yazmış. O linkini bu videomun metin kısmına koyuyorum. Şunu da öğreniyoruz Fin medyasından. Finlandiya gizli polisi Supo son üç yıldır P K K'nın peşine düşmüş. Fin polisinin P K K'ya yaptığı bu operasyona en büyük tepkilerden birisi de Helsinki Belediye Başkan Yardımcısı, eski e, Solda Birlik Partisi Başkanı Paavo Arhinmäki'den geldi. Facebook sayfasında kendi hükümetini eleştirici yazı da yazmış. O linkini bu videomun metin kısmına koyuyorum. Şunu da öğreniyoruz Fin medyasından. Finlandiya gizli polisi Supo son üç P K K'nın peşine düşmüş.